Hepimizin sonu belli. Hepimiz öleceğiz. Peki öldükten sonra neler olacak? Bununla ilgili çok fazla soru geliyor.
Şimdi öldükten sonra neler olacak tabii bir program boyunca üç beş saat anlatabiliriz ama çok kısa şekilde e, bunu anlatmaya çalışayım.
Tabii.
Şimdi şöyle diyeyim. Öncelikle ölümden sonra ne olacağı Kur'an'a da yüzlerce ayette yayılmış bir anlatımdır. Yani Kur'an'ın tek bir suresinin tek bir kenarında on ayette geçen bir mesele değildir. Yani oruç mesela Bakara suresinde bir beş tane ayeti okuduğunuzda oruçla ilgili her şeyi öğrenmiş olursunuz. Oradan orucu anlayabilirsiniz. Ee, orucu ben tabii kabaca Kur'an'da anlatılan, Kur'an'ın tümüne dağılmış e, ahiret anlatımlarını dört maddede anlaşılabileceğini düşünüyorum. Dört başlık altında toplayabiliriz. İsteyen tabii o dört başlığı alt başlıklara ayırıp altı yediye de ayırabilir. Yani bizim iki tek maddede anlattığımız ikiye falan da bölebilir. Yani bu benim anlatış tarzım dört maddeye bölmek. Birincisi e, Kur'an'da şunu görüyoruz. Bu dünyanın ve evrenin bir sonu gelecek.
Evet.
İlk aşama olarak. Yani insanların birey olarak ölümleriyle iş bitmeyecek. Bir insanların, insanlığın da yok olması, dünyanın yok olması, evrenin yok olması süreci var. İşte Kur'an'da e, yıldızların sonunun geldiğini söyleyen ayetler, dünyanın sonuyla ilgili manzarayı gösteren ayetler, o büyük depremin sonundaki ifade eden ayetler, ahirette göklerin ve yerin yenileriyle değiştireceğini, yeni bir yaratılış olacağını söyleyen ayetler bu dediğimi destekliyor. Ve bilim de günümüzde bunu çok iyi bir şekilde göstermiş vaziyette. Yani neyi gösteriyor? Dünyanın sonunun gelmesi kaçınılmaz. Bu otomatikman insanlığın sonunun gelmesi kaçınılmazdır demek. Hani birisi Mars'a kaçarım falan belki diyebilir ama olabilir.
Evet, yani Mars projeleri boşuna yapılmıyor.
Öyle bir şey de derse şu, evrenin sonunun gelmesi de kaçınılmaz. Dünya, yani kaçış yok.
Nereye kaçsak bu iş bizi bulacak.
Bütün sistemin sonunun gelmesi kaçınılmaz. Bununla ilgili detaylı bilimsel teoriler vermeyeceğim. Başka programlarımıza bakabilirler. Yani insanlık, dünya ve evrenin bir sonu gelecek diyor Kur'an ve bilim de bunu çok açık şekilde gösteriyor. Bu bence Kur'an'ın kozmolojisiyle ilgili olağanüstü bir hususu, modern bilimin doğrulaması aynı zamanda. Parantez için alın bir. İkincisi, Kur'an yeniden diriltilişten bahsediyor bundan sonra.
Bunu reenkarnasyon gibi algılıyorlar hocam. O değil, değil mi bahsettiğimiz?
Yok, yani reenkarnasyonda tabii bu dünyanın içinde e, ayrı ayrı bedenlere bir insanın girmesinden bahsediyor. Kur'an'da böyle bir şeyden bahsedilmiyor. İnsanın yeniden yaratılışından bahsediyor. Kur'an ona kıyamet diyor. Kıyamda namazda ayağa kalkmak demek.
Kıyam ayağa kalkmak.
Kıyamet yemül kıyame, yani kıyamet günü ise o yeniden diriltilişin olduğu gün anlamına geliyor Kur'an'da. Ve Kur'an yeniden diriltilişle beraber insanların bir araya getirileceğini de söylüyor. Onlar Kur'an bazen cem diyor bir araya getirmeye, bazen haşr diyor o bir araya getirme. Yani yeniden yaratılma ve bir araya getirilmesi insanın var. Ve burada da şunu görüyoruz, insanlar sanki bir uykudan kalkmış gibiler. Yani ne kadar kaldınız dendi dünyada gün, bir gün veya Bir günün bir kısmı kadar kaldık diyorlar.
Hmm.
Yani böyle sanki derin bir narkozdan, derin bir uykudan adeta uyanmış gibi insanlar.
Anne karnındaki halimizi hatırlamamak gibi mi hocam?
Yani öyle diyebiliriz belki de yani e tabii. Yani veyahut da biz de bu dünyada işte varız, var, var, varlığımızdan önceki o geniş süreleri hatırlamamak. Pat diye burada olmamız gibi bir şey. Pat diye ahiret başlıyor. Yani ölümden sonra hiç kimse öyle ben çok bekledim, yıllarca sıkıldım ya bu ahiret ne zaman olacak gelse de görsek gibi süreç olmuyor. Pat diye başlıyor süreç. O kıyamet saatiyle beraber bizim için başlıyor. Şimdi buradaki bu ikinci aşama dedik. Yeniden diriltilme ve bir araya getirilme. Ee, üçüncü aşama ise sorgulanma veya insana yaptıklarının bildirilme aşaması deriz. Bu üçüncü aşamada da şu oluyor. İnsan, yeniden yaratılmış insana dünyada sen şu iyilikleri yaptın diye her şey önüne konuyor. Kur'an diyor ki bir miskal, yani bir zerre kadar ufacık bir şey bile iyilik gizli kalmaz. Yani hiç kimse ondan ben yok işte şu fakire şu iyiliği yaptım, şu yetimin başını okşadım, yaşlıların şu sorunlarını çözdüm, işte dünyadaki çevre konusuna şu katkıda bulundum. Ya bu yaptığım boşa gitsin, gider mi diye bir endişe duymasın, haşa. Allah hafızasında her şeyi tutuyor ve ahirette zerre kadar iyiliğimiz bile karşımıza çıkacak.
Hı hı.
Ve kat kat karşılığını alacak şekilde çıkacak. Ama aması da var. Zerre kadar yaptığımız hata da karşımıza çıkacak.
Hı.
Hani birine karşı yaptığımız dolandırıcılıklar, başkalarının haklarını yememiz, hırsızlıklarımız, katilliklerimiz, insanların aralarını bozmalarımız, Allah'ın emirlerine karşı duyarsız olmamız, gıybetlerimiz, ne aklımıza geliyorsa olumsuz.
Gıybet.
Yani olumlu olumsuz her şey karşımıza çıkacak. Bu nerede? Yeniden dirildikten sonra bunlar hepsi karşımıza çıkacağı, e, sorgulanacağımız bu şekilde bir aşama var. Ve yani öyle bir tarif eder Kur'an bu süreci, insanın derisi bile kendi yaptıklarına tanıklık edecek. Yani bu yok ben bunu yapmamıştım falan filandır diye bir kaçış yok. Adeta günümüzün teknolojisi üzerinden tarif etmek gerekirse, tabii oranın teknolojisi çok daha ileridir. Adeta mikro kameralarla bütün hepsi çekimli şekilde önüne aha bunu yaptın diye konacak. Ben bunu yapmamıştım, etmemiştim diye. Kimsenin itiraz edemeyeceği bir güçte karşımıza çıkacak. Tabii bunları Kur'an anlatırken, e, bu dünyadaki insanın bilmesi için anlatırken yani sadece cahilliğini gider, bak bunları bildiği anlatmıyor. Böyle bir süreç seni bekliyor. Ayağını ona göre denk al diyor. Sonradan pişmanlık fayda etmez. Ya keşke oradaki Kur'an tabii oradaki pişmanlık manzaralarını da çok aktarıyor bu sorgu aşamasında yeniden diriltilmede. Birçok insan keşke daha çok iyilik yapsaydım diyor veya keşke şu kötülükleri yapmasaydım diyor. Ama evet,
Bir soru var hocam, sorayım mı size bunu?
Ulvi Meseleler isimli bir kullanıcımız göndermiş.
Yani ismi bile zaten baştan yani ulvi sorular, ulvi konularda sormaya adapte bir isim.
İsmi de değil mi?
Evet.
<laughs> Diyor ki Kur'an'a göre Allah'ın tek ilah olduğuna inanan ancak emir ve yasaklarına uyma noktasında zafiyet gösterip günah işleyen biri eğer günahları fazlaysa ebedi olarak cehenneme mi gider ya da iyilikleri fazlaysa yine de günahlarının cezasını çeker mi? Şimdi bunu aslında çok özür dilerim hocam. Birazdan Emre hocama cennet ve cehennemi soracağım. Onunla birlikte soracaktım ama şimdi burada da sizin sözünüzün tam üstüne geldi.
Bakın şimdi Kur'an'da e, Allah yapılması gerekenleri söylüyor. Yapılmaması gerekenleri de söylüyor. Allah sadece şirk, yani Allah'a eş koşulması günahına insan tövbe etmeden ölürse onun affedilmeyeceğini, mutlaka cezasının çekileceğini söylüyor.
En büyük günah bu mudur?
Evet, bu çok açıktır Kur'an'da yani.
Allah'a şirk koşmak.
Evet ve şöyledir yani tövbe edilmeden ölünürse Allah'ın affetmeyeceği tek günahtır. Yoksa Peygamberimizin yanındaki birçok kimse de putperestti. Yani tövbe ettiler sonradan gittiler. Ama tövbe edilmeden ölünürse Allah'ın tek affetmeyeceği günahtır şirk. Bunun dışında Allah'ın her günahı affetme ihtimali var. Ve Kur'an'da Allah'ın birçok insanı birçok günahını affedeceği geçiyor. Büyük günahları da dahi Allah'ın affedebileceği geçiyor. Ama kimin ne kadarını affedip affetmeyeceğini bilmiyoruz.
Hmm.
Ve Kur'an'da ceza çekenlerin de ancak yaptıklarına göre ceza çekeceği geçiyor. Yani ahirette yapılan hatalarla ilgili iki tane ihtimal var. Ya affedecek Allah, eğer cezası çekilecekse ancak insan yaptığı kadar karşılığını e, çekecek. İyiliklerle ise ise hiçbir iyilik gizli kalmadığı gibi hepsi kat kat karşılığını alacağı geçiyor. Yani bu aradaki Allah'ın değerlendirmesini evvela e, göz önünde bulundurmanız lazım.
Hı hı.
İşte falanca kimse Allah'a inanıp da şu günah yaptı mı? E, şimdi hiçbir insan yüzde yüz iyi, yüzde yüz kötü değil. Yani her insanın kendine göre yaptığı iyilikler, kötülükler var, samimiyet derecesi var.
Bu mümkün değil zaten değil mi hocam?
Bunları ancak Allah değerlendirecek. Yani ben hayatımda hiç kimse için şu kesin cehennemliktir, şu kesin cennetliktir şeklinde bir konuşmada bulunmadım. Oluyor bazen öyle sorular geliyor. İşte ben namazlarımı kılıyorum, e ama gittim yanlışlıkla birini işte öldürdüm, pişman oldum, işte yok şunu çaldım. Faraza. Böyle faraza şeyler geliyor. İşte ben cennetliyim, cehennemliyim. Ya ben ne bileyim ben kendimin ne olacağını bilmiyorum. Sana nasıl cevap vereyim? <laughs> Ya beni bırak, peygambere bile Kur'an'da ben kendime ne yapılacağını bilmem belirttiriliyor. Yani biz bir insana sen cennetliksin demek, yok sen cehennemliksin demek bir münasebetsizliktir yani. Yani İslami açıdan münasebetsizliktir. Kimse kimsenin ne olacağını bilmez. Şunu biliriz Kur'an'a göre. Cennetlik yapılacak fiilleri, cehennemlik yapacak fiilleri biliriz.
Allah'ın nihai değerlendirmesinde Allah'ın affı söz konusu olduğu için yok Allah seni affeder, yok seni kesin affetmeyecek demek gerçekten İslami açıdan münasebetsizliktir. Bunu da aşağı yukarı İslam alimlerinin farklı alanda çalışmış İslam alimlerinin çok büyük bir çoğunluğu söylemiştir. Hiç kimse hiç kimsenin ne olacağını bilmez. Bize düşen Allah'ın affe söylediği doğrultuda tavsiyelerine uymaktır. Ondan sonra ahirette hep beraber Allah'ın merhametli olduğunu da biliyoruz. Kur'an'ın en önemli bence mesajlarından biri Allah'ın merhametli olduğunu söylenmesi değil mi? yüz on dört surenin yüz on üçü Allah'ın merhametli ve şefkatli olduğunu söyleyerek başlıyor. Kur'an'ın her tarafından bu mesaj fışkırıyor. Biz ona güveneceğiz ama ona güvenmek de bizi dünyada gevşekliğe sevk etmeyecek. Yani elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Üçüncü, dördüncü aşamayı söyleyeyim mi yoksa hızlıca e, istiyorsan?
Ne kadar vaktimiz var hocam hızlıca ama bir ilk önce isterseniz bir dönelim Emre hocamıza da.
Heh. Evet. Bu ikinci aşamadan sonrasını evet üç, dört
İkinci hocamız ama mutlaka onu not ediyoruz hemen üç ve dördü anlatacağız. Şimdi cennet cehennem aslında
yok üç bir dakika e, biz zaten üçüncü aşamayı anlattık, bir aşama kaldı.
bir, bir aşama kaldı.
Ben onu hızlıca söyleyeyim de dördüncü bir, bir,
O zaman buyurun. Buyurun buyurun
Yarım kalmasın,
bir
hocam.
yarım kalmasın.
Tamam.
dakikada söyleyeyim de yarım kalmasın.
Lütfen buyurun.
Şimdi üçüncü aşama sorgu dedik.
Tamam.
E, dördüncü aşama ise insanların cennetteki cehennemdeki yerlerine yerleştirilmeleridir. Yani ama cennetle cehennemde dereceler vardır içinde. Yani hani dünyada insanları e, zenginler, fakirler diye ikiye ayırırız ama yani zenginlerin hepsi de bildirir, fakirlerin hepsi de bildirir.
Hı hı.
Yani aynı şey cennet cehennem için de geçerli. Onlar da içinde dereceler olan bölgelerdir. Yani bu yüzden yani cennetlik veya cehennemlik olmak kaba bir tabirdir. İçinde bunun da çok detayları vardır. Onlar da ancak ahirete girince görüşür. Ahiretle ilgili sonra Kur'an'dan kesitlerle anlatması üzerine bir şeyler söylemek istiyorum da. Emre Hocama geçelim. Ondan sonra fırsat kalırsa ben benzetmelerle anlattığımı, kesitlerle anlattığım için Kur'an'ın bir şeyler söylemeye çalışayım.
Ondan sonra geri tabii kalır, daha çok vaktimiz var.
Evet.